Türkiye'de ebeveynlerin yüzde otuz biri ekran bağımlılığı nedeniyle çocuklarıyla çatışıyor. Evde artan bu huzursuzluk bazen eşlerin boşanmasına dahi sebep oluyor. Yani eve düşen bomba ekran bağımlılığı, telefon, tablet, bilgisayar bağımlılığı. Şimdi hastanede tedavi olanlar bile var bununla ilgili. Boşanmaya kadar gidiyor. Yani bir ekran bağımlılığı aslında hımbıl, üretmeyen, devamlı yiyen, obez olan bir toplum yaratma stratejisiyle dünyada dizileri sübvanse ediyorlar. Hani birçok Türk dizisi finansal kaynağı nereden buluyor diyorsunuz ya, çoğunu sübvanse ediyorlar karşılıksız, destekliyorlar. Ekrana kilitlenmesi için insanların ellerinden gelenleri yapıyorlar. Ve böylelikle de böyle üretmeyen, devamlı dizi izleyen, mutlu yaşamaya çalışan, istediğini yemeye çalışan, evde yemek yapmakta bile üşenen de dışarıda devamlı sipariş veren milyonlarca kitle oluşturdular. Bakınız siz belki sizde de vardır. Hadi dışarıdan yiyelim. yüz iki yüz lirayla, iki yüz elli lirayla bir aile karnı doyuracağı vakit iki yüz elli lirayla ondan sonra gidip belki bin lira dışarıdan yemek siparişi veriyorsunuz. Çocuklarınız evde pişirdiğiniz yemeği yemiyor. Ispanağı beğenmiyor, pırasayı beğenmiyor, kuru fasulyeyi beğenmiyor, nohutu beğenmiyor, menemeni beğenmiyor. Devamlı kahvaltı deseniz onu da beğenmiyor. Hadi bakalım pizza siparişi verelim. Hadi bakalım efendim şu var bu var bunu verelim. Hem bütçeyi açıyor hem de işte bu ekran bağımlılığı böyle çalışmayan hımbıl bir toplumu gündeme getiriyor. Evet, eve düşen bomba ekran bağımlılığı evde huzuru bozuyor, boşanmalara kadar gidiyor manşetini gündeme almış gazete.